Selamlar arkadaşlar, size toptan Garen aldım abi. Niye Garen aldım söyleyeyim size. Şu item değişti. Bu item artık şey muhabbeti var. Nerf'lenme muhabbeti var. Bu item aslında yani Renekton gibi şampiyonlar için kötü oldu. Garen için bir tık kötü oldu ama Garen zaten çok rahat hani yakalayabiliyor. Kaçabilen bir şampiyon, kitle kontrol yemiyor. Garen için nasıl güzel oldu bu item söyleyeyim. Adama şu vurduğumuz item basımlı adam hiçbir yere yürüyemiyor. E'nin bütün hasarını yiyor ve direkt ölüyor abi. İnanılmaz bozuk oldu. Çünkü E skill'i full değerse zırhını kırıyor adamın. Zırhını daha fazla vuruyor. Yani Garen daha da güçlenmiş oldu bu itemle. Biraz daha H P de fazla vuruyor item. Ha, bu item aslında nerf'ten gibi bufflandı. Bazı şampiyonlar için kötü. Mesela Renekton için kötü oldu abi. Renekton adamı slow atsa ne olacak? Renekton dash atıp yakalaması lazım. Botumuzu saldırı botu yapıp hız kesen alıp neti tokatlayacağız abi. Ya da e, armor alabiliriz ama rakip takımda iki tane A P var. Bence gerek yok. Sadece bot alıp şunu alıp kesmek istiyorum ben. Ne oldu? Ne ping atıyorlar lan? Sylas Jungle? Hmm, dönemez orman. Şuraya bir ward atacağım. Bizim red'den başladılarsa, çünkü bakmadım konuşacağım diye arada böyle salaklar yapıyorum. Günleri bir şekilde gidip hafif tank oynayacağım diye, çünkü Fiora var. Hani Q'larla bizi yoracak. Demiştim bakın. Bizim red'den başlamış. Gelirse buraya Sylas kaçacağım. Armor'ı aldım. Böyle adama çıkartsa işaret, uzağa kaçın. Adama çıkartmasın ha. Arkaya çıkarttı bak şu an mesela. Ama yine vurmaya gelecek. Geldi lan, kafasına vuracağım. Aynen. Bakın burada karlı ben çıktım. Artı Doran Shield'im var. O da biraz kar sağladı bize. Q bekliyorum. Geri çıkıyorum. Ne ara... Adam ne ara level aldı? Lan öldük lan. Saçmalama bak, adam bir anda iki oldu. Ne ara iyi pushladı lan bu? Ha, iki atar pushladı galiba. Bir adama verdi yaz, geri çıkayım. Yine flashlaydı ha. Yine adama. Tamam, arkaya ver lan. Tamam. Doran Shield'im olduğu için sıkıntı yapmıyorum. Şu an büyük milyonum olduğu için belki yani şey yapabilirim. Ha, üç oldu. En çok hızlı itiyor lan. Saldırı girmiş. Ha, Rünen'e saldırı girmiş. A D'si bir tık düşük. Sıkıntı yok. Şu an için lane itmesini bekleyeceğim. üç olacağım. Sakin oynuyoruz buraya biraz. Güzel. Çıktı geri. Bayağı iyi. Bu milyona vurmayacağım. Bu milyona bir tane vurup alacağım. Son anda bu milyon kaçıyor. Vursam daha da kötü olacaktı. E atıyorum burada abi. Aynen. Alabildiğimizi alıyoruz. Güzel. Şimdi Fiora ile biraz takasa girmek istiyorum ben. O istemiyor ama. Ben mu istemiyor. Ha, güzel. Ben de Ignite olduğu için ben biraz takasa zorluyorum çocuğu arkadaşlar. Ben geri çıkıyorum. Can dolduruyorum pasiften. Şimdi flash E düz vuruşa kesiyor mu? Bakalım ya. Gitti mi geri? Gitti galiba. Burada Q mu E mi maxlasak? Kararsızım ya. Q da iş yapıyor, E de iş yapıyor. E maxlayalım hadi.
Güzel oynuyor Fiora. Dikkat oynamam lazım. W'suna skill atınca patlıyoruz. Teleport mu geliyor? Teleport attı. Aman ya bak. Bence iyi. İki ta Allah o ne? Tamam, sıkıntı yok. Kaçtık. Red'imizi çalmış. Blue'sunu almış. Gank atmış. Bizim adam da orman döndü. Yani karşıda orman dönmüşler şu anda. Scuttle up bir daha gelebilir. O yüzden topa T P atmak aşırı riskli benim için arkadaşlar. Ee, şunu alalım ya. Alalım. Topa T P, T P atmak diyorum. T P yok zaten. Olsa zaten atmamak lazım böyle durumlarda. Aklınıza bulunsun. Çünkü adam bunu alıp direkt koşabilir. Büyük ihtimal Scuttle alıp base atacak ya da mid'e gankleyecek ama mid'e gank atması imkansız çünkü L B W atmadı. A attı şu an. Şu an gank yiyebilir ama geride oynuyor. Zor yer. L B dayak yiyecek burada. Adam mı? Yap numaranı. Flash Q. Hadi diyeceğim mi? Oy oğlum sen nesin ya? Bir şey oynamadı mı? Bence mükemmel oynadı. Üste koştu koştu koştu, Yasuo'nun doşlamasına izin verdi. Yasuo doşladıkça da yakınlaştı ve kesti. Yani oyuncular sağ sol yaptığı zaman düz yürüyüş atmadığı için daha da yakınlaşırlar. Güzel. Çok güzel. Baksanıza abi, sadece döndüm adam öldü. Vur lan dili. Dilci! Vur lan dili. Ona zor vursun kanka, Q atıyor. Fiora buff'lı ya. Q'sunu kötü atsa bile bekleme süresine az giriyor. Önceden daha çok giriyordu. Şu anda az giriyor. Yani yes be. Şampiyonun gücüne bak abi. Vuruşu nasıl attım? Flash atsa bile yedi hasarı. Teleportu yok. Aslında yardım etmese de olur. Ama isterse text bile alabilir şu an. Çünkü yardıma geldi ve hani zaman harcadı. Farmı da alabilirdi. Sıkıntı yok. Şunu alalım mı? Botu alalım. Bence bot alalım ya. Çünkü hızlı olmam lazım. Q'larla kaçabiliyor. O kadar hızlı o kadar iyi ya. Flash'ını aldık, teleport aldık, kestik. Ignite topla oynuyorsanız lane'i yüzde yüz kazanmanız lazım. Ignite'de ölürseniz abi o lane dönmez. Çok riskli Ignite. Teleportun bekleme süresi çok fazla ama teleport size level avantajı, level avantajı size lane'i kazandırıyor. Ama dediğim gibi Ignite'de oynuyorsanız kesinlikle kazanın abi. Kaz- kaybedecekseniz lane'e Ignite'e girmeyin. Ya bu lane'de Fiora can basmasın diye ben Ignite'e girdim. İş yapıyor ama az önce Ignite'im olduğu için kestim adam çok güzel bir şekilde. Diğer türlü kesemeyecektik. Şimdi Sylas var mı yok mu bilmiyorum. Ama direkt barda olacağım çünkü altı levelim. Bu sefer de bayağı vurdum yani. Şu işaret gitsin ya. Adam ayırıyor ha işareti. Evet, bu kötü oldu işte.
Ah be, ucunda kaldı be. Ucunda kaldı. Yetmedi hasarım. Uf, rakip de eş falan var ya. Hadi ammu toplarsın orayı komple. Hadi aslanım. Güzel, ona da. Hadi oğlum ona da. Yok mu ona bir numaram be. Mesela bizde Amumu var ya. Bir flash ulti oyun biter. Böyle devam etmek istiyor. Okey. Ben geleceğim, o farm itip kuleye vuracağım. Çünkü e, pushlamak için çok overstay yaptı. Çok durdu. Buraya ben itebiliyorum rahatça o yüzden. Sylas yardım etseydi belki farm kaybederdik ama etmediği için rahat şu anda. Ben plate alacağım burayı itip hızlıca. Abi gitti herif ya. Hemen base'e basmış oraya içime girip. Team lane hızlıca. Ignite'ım olsa kesiyormuşum Fiora'yı bu arada arkadaşlar. Buradan bir tane plate istiyorum ben bu arada. Yetişiyor Fiora ya. Hadi oğlum asızlı it. Hadi gelin. Sylas bizim ormanda halay çekiyor. Hadi ölsün lan, bir tane vur L B. Çok güzelsin be. Double attı geçti ya. Ama agresif oynar diyorum ama aşırı safe oynuyor. Beni keser mi? Kazma almış, bot almışız. Kesme şansı var. Can Çan ben gene eşya almak lazım ya. Ignite'e güvenip oynuyoruz ama. Biraz da canımız dolsun, bir şey deneyebilirim. Yok ya, fena vuruyor. Fena vuruyor, fena vuruyor. Tormen'in parçasını almak lazım buna karşı. Oğlum bu niye hep önüne veriyor adam bundan? Adam ne şans lan. Sürekli önüne veriyor ya, baksanıza. Lan bu ne yapıyorsun? Abi bu ne ya? Adam direkt geldi. Yok öldün ya kanka. Hiçbir şey yapamam. Sylas direkt gelmeseydi. Sylas orman dönmüyor. Sadece topa koşuyor galiba. Beni kesmek istiyor. Git oğullar bana. Beni kesmek istiyorlar. Deneyebilirim bir şeyler ama. Kötü oldu bu ya. Hmm, ne yapsak acaba? İyi, Sylas gelmiyor buraya. Fiora korkuyor. Fiora birebirden korkuyor galiba tam olarak. Amma keşke zorlamasaydı ya. Red buff'ı da var. Tek riskli ama kesebilme şansım var, yakınız.
Hayır be. V P iyi attı. Tam ucunda attı herif. Biz burada biraz gereksiz zorladık. Şimdi Fiora üç plate aldı. Oğlum adam, ulan adamın jungle her gankte kill aldırdı ya herif ya. Uf, aldık kill'i güzel. Jungle var mı? Yok. Tamam, Allah şükürler olsun jungle yok. Ama adam kestik abi. Biz plate alabilecek miyiz bilmiyorum. Şöyle bir parmağı şurada tutalım bir. Güzel. Tamam tamam. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tyson gankleri varsa bizim de Garen kollarımız var. Plate almak istiyorum ben. Alabilecek miyim? Bot aldığım için rahat kaytadım çocuğu. Biraz tank oynamak lazım Fiora karşı ya. Ben de plate kazıyorum hızlıca. Tamam, ultisi yok zaten. Rahatız. Güzel. Güzel güzel güzel. Farmı almayabiliriz ya da base atalım ya. Atalım mı? O da farm bitiyor. Oo, direkt kan içine bitirmiş. Biz itemi bitirdik mi az kaldı. Bot da almamış o. Direkt iteme gitmiş. Ha, tamam, bunun bunun ilacı arkadaşlar Thornmail'in parçası. Biz o ilacı almadık. Ondan böyle sıkıntı yaşıyoruz. Bunun ilacı Thornmail'in parçası. Baksanıza adam full sustain çalışıyor. Üründen, skill'lerden full can çalmaya çalışıyor. Bizim almamız lazım. Yani şu item almamız lazım normalde Fiora'ya karşı. İlk item şunu almak lazım. Dikenli yelek. Can çekemesin diye. Ama adam hep böyle zayıf nokta hep adama veriyor abi. Pek zorlamayacağım burayı. Bunun flash'ını aldık. Ee, Ward'ı attım buraya. Aynen Ward'ı attım. Sylas'ı görmüyorum ya. Gank gelebilir arkadaşlar. Bak gibisin ha. Lan paramparça etti bizi herif. Bak Sylas, ben gidiyorum abi. Bu adamın jungle'ı yam yam gibi. Nereye gitsek orada. Ben gidiyorum, saldım. Keselim ya. Ultim varsa açamam. Abi adam attı flash'ı gitti ya. Oğlum bu Smurf mi? Nasıl oynuyor lan bu böyle? Oynayışa bak herifin abi. Smurf ya herif. Smurf Smurf hesap tutuyor. Kardeşimiz hesap tutuyor. Ama ultisi olsa bize de şans yok ama ultisi olsa keser çocuğu. Ben gidiyorum, item bitti abi. Bir saattir boş boş koşuyoruz. İtemimi alacağım. İtemi aldım abi. Okey güzel. Şimdi rahatız. Şimdi hem bizi kovalayamaz hem biz rahat kovalarız. Ama Sylas'ı kessek iyiydi ya. Bizim jungle'ın ultisi niye yoktu lan orada? Oğlum bir şans yok lan bende. Hadi be. Kesersin ne be.
Hadi be, sekiz level adam lan. Hadi baslanım be. Yap numaranı. Ah be, öldü. Bingo aldı. Aba bu adam tehlikeli arkadaşlar. Ignite almadık. Hmm, Ignite çık işe almadık. Ignite'ımız da boşa gitti abi. Adam değil mi? Anlamadım şu tam adamın skatılı var. Baksana slow'u koydum. Mahvettim çocuğu, gördünüz mü? Bozuk itemsin be usta. Adam abi yakın verme şunu lan. Önüne veriyor direkt. Bekle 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 şunu atayım. Ultim yok, ultisi var. Ha, ama ne yapıyorsun? Allah'ım ama rezilliksin oğlum. Adam hiç gank atamıyor ya. iki vs bir oynadık lane'i. Zor lane. Kazanıyoruz mu kaybediyoruz mu anlamadım yani. Adamı da kesiyorum. Adam beni kesiyor. Adamın jungle'ı inanılmaz iyi oynuyor. Ama adamın jungle'ı orman dönmüyor. Sadece gank atarak oynuyor. Levelde geri ama enteresan bir şey. sekiz levelken on bir level L B kesip shutdown aldı. Nasıl aldı bilmiyorum. Helal olsun vallahi çocuğa. üç level dipli adam kesti yani. Göre base attı ama teleport yok. Yanlış base attı abi. Kule alırım ben o base'de. Sadece etmeyin de büyük milyon olsun. Hadi ben onu yap bir şeyler be koçum benim. At dilini dille lan. Başlangıcımız pek iyi değil abi. Ya jungle işte, ben niye jungle oynuyorum bu yüzden abi. Sabah akşam jungle oynuyorum. Sabah akşam geliyorum jungle spamliyorum. Niye? İyi oynuyorsanız jungle'ı oyunun kontrolünüz rahat oluyor. Mesela West Elmas bile çok hızlı kastım jungle'da. Diğer hesap Elmas iki kaldı. Onu bir türlü kasamıyorum. Delirtiyorlar beni. Onu da kasacağım ama sıkıntı yok. Bunu da yavaş yavaş kıvama getireceğim. Kes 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 kes. Ulti atayım ha. Şöyle sabahtan beri gankliyorsun. Gel buraya. Gel yavrum. Sabahtan beri gankliyor. Gıcık etti beni herif ya. Allah Fiora geldi. Allahu Ekber. Ay yavaşlattım adamı, gördünüz mü? <laughs> Saçmalığı gördünüz mü? Adama koydum slow'u kestim. Buraya ammu lazım. Bak attım slow'u, kaçamıyor. Orada slow yedi adam. Allah Allah oğlum yardım edin, ölüyorum la. Kesin şunu. Ha adamsınız be. Çok zorladık. Vallahi gidiyorduk ha usta. Tamam güzel, onu da kes. Tamam. Kazanıyoruz abi oyunu. Gördünüz mü? Nami'ye sadece iteme bastım. Döndüm ve öldü. Eğer deş eşyam olsa kaçabilirdi. Şunu bir alacağım. Bu item alacağım. Bu item kalsın kenarda. Karabalta gideceğim. Biraz can alıp Karabalta gideceğim tabii. Biraz fight istiyorum. Uzun fight istiyorum biraz. Çok güzelsiniz takım ya. Winledik abi maçı. Şimdi olayı anlatıyorum size.
Bu item adam dibindeyken attığınız zaman adamı yüzde doksan yavaşlatıyor ama yüzde yüz gibi bir şey oluyor. Adam yürüyemiyor. Ve E skill'im döndüğü zaman full vurduğu için adam direkt ölüyor. Az önce Nami yaptığınız gibi fightlarda koşacağız. Adam yaklaşıp hız kesen basıp ele döneceğiz. Bütün E hasarını atacağız. İsterseniz e, aklın sonuna gelebiliriz ama rakip takımda öyle çok A P bir hasar yok. Lan, lan. Neyse şunu aldım, tamam, okey, sıkıntı yok. Hani şu an için biraz böyle karabalta gideceğim. Hani şu yani karabaltadan sonra bir starak alırız. Yani damage istiyorum biraz. Böyle tanki değil, biraz damage istiyorum ya. Bu itemle damage çok iyi gidiyor çünkü. Ama tankta oynayabiliriz tabii ki biraz da. Emin değilim ya. Bir deneme deneyelim bakalım. Bak mesela eşi gördünüz. Eşi gördünüz. Eş öldü mesela şu anda. Eş bana suda batarsa. Bak yavaşlattım eşi. Gördünüz mü? Ben de öldüm galiba aynı şekilde. Abi oğlum, ay, arkasından üç kişi daha geldi. <laughs> Rakip takım beni seviyor. Tamam, bizimkiler de üç kişi onu kesiyor abi. Tam bir karambol oyunda. Şimdicik bakalım kardeşim. Lan fed olamadık lan, dört üç dört ne lan? Kasamadık arkadaşlar. Şampiyon güçlü ama iki vs bir atamıyor ha. Yapış abi, yapış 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 ha. Şöyle yap senin jungle'ım. Gel buraya, gel gel gel. Oğlum adam kaçtı ya. Adam baksana abi, support, maport herkes flash attı lan. Ne oluyor lan? Ben bir seni keseceğim kanka ya. Gün basmıyorum. Slow yersem basacağım. Slow mulo ne varsa atıyor adamlar. Selamünaleyküm kanka. Ben sana bilendim ya. Simgeyi de attın ya, ben sendeyim usta. Kaçamazsın benden ya. Hop slow'u koydum kanka kafana. Allah'a emanetsin kanka. Aa, Allah'a emanetsin kanka. Hop, boom. Çıka baba boom boom boom. Tamam, bizim takım öldü ama olsun kardeşim. İntikamımı aldım. Sylas var orada. Eşya yakalarsam keserim ya. Bir kaşı gibi yapalım abi. Aha o ne? Eşyalar keserim bu arada. Ignite atmasa mıydım eşya arkadaşlar? W atıp fulleyecek canlı değil mi? Allah be. Öf, aptal çar çok güçlü ya. Barona gidiyoruz. Flash'ım var. Direkt eşe koyacağım flash'ı. Eşe niye oynuyoruz sürekli arkadaşlar? Kitle kontrol babında şampiyon güçlü. Taradığı zaman inanılmaz güçlü. Eşi hiç hafife almayın. Basit ucuz bir şampiyon gibi gözükebilir ama inanılmaz güçlü bir şampiyon. Sakın hafife almayın bu şampiyon arkadaşlar. Değil mi? Nami'ye flash atıp kesmem yok mu? Ha? Şak diye. Ulti mi aldı çocuk?
Ha, bizim takım onu kesti. Sıkıntı değil ya. Onu da. Hadi evine git kankacığım. Allah emanetsin. Saldım da bizimkiler kesiyor diye. Yerini aldık ama ben bota gideyim. Sarak gidelim. Aslında öyle adam zırhı gidelim ya, boş verin. Koşalım oğlum. Yarın oynuyoruz, koşmuyoruz kardeşim. Ben niye ölüyorum belli. Koşmuyoruz çünkü. Bu item nerf yedi ama buff yedi bence ya. Kardeşim oğlum itemleri çok değiştiler. Boş ver. Çok takılmayın. Sen benim build'imden yap. Boş ver. Buraya içine vay yapıştır kardeşim benim, geliyorum. Bu arada bot lane'imiz inanılmaz güzel oynuyor. T R'de elmasta şey goldlar iyi oynamaya başlamış ha. Smurf falan diyoruz ama galiba böyle oynuyorlar artık. Öğrenmişler. onuncu sezondan sonra öğrenmeye başlamışlar. on sene sonunda binlerce milyonlarca videonun ardından oynamaya başladılar galiba artık. Ama Amumun biraz geç kalmış. Amumu, Amumun aldığı item meta sezon başındaki metaydı. Bir tık geç kalmış ama sıkıntı yok. En azından takip ediyor metayı. Deniyor bir şeyler. Aha, selamünaleyküm kanka, görüşürüz. Yakalarsın bugün bak. Hop taktım gözlüğü gidiyorum. Bak hop taktım gözlüğü. Nami var deli oldu bana. Nami var ya acayip deli oldu bana arkadaşlar. Nami var ya of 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 yani of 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 of. Hadi görüşürüz kanka, Allah'a emanetsin. Öyle jungle çağırarak oynanmaz kardeş bu oyun. Allah dur lan. Şeyi çıkarttım. Yakaladı beni. Atlayacağım mı? Çıkarttım uçağı. Hayırdır gel lan buraya. Gel buraya gel gel gel. Ver slow. Ah yetişmedi lan hiç. Yetişmedi. Allah anneciğim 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 anneciğim. Gel lan buraya. Ha, şöyle gel bakalım gel. Allah herif. Flash flash ignite ne varsa her şey aynı anda bastı abi. Allah kaç. Tamam güzel, sıkıntı yok. Allah geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Fena geliyor hem de. Gel lan bırak Hasaki Masaki dönerim lan sana. <laughs> Asaki'ymiş ha. E iki atacaktın oğlum. Ama hayırdır ha? Hayırdır oğlum, ulti mi atıyor bana? Gel buraya gel gel gel. Aa, yetişemedik çocuğa. Allah belasını vermeye. Kaç, teleport geldi Fiora'dan. Taş mı? Bu sefer öldük. <laughs> Erken bastım iteme ya. Biraz da yaklaşmam lazımdı oğlum. Aa, Jinx, e, Jinx dokuz yüz red küfür. Yine anamıza küfür ettik arkadaşlar. İyi oynayıp anamıza küfür ediyoruz. Allah geliyorlar kaç. Şimdi muteleyim arkadaşlar. Böyle köpekleri muteliyoruz. Şimdi bence burada bir aksiyonumuz var. Gel babacığım. Aha o ne? Abi.
Bak adam yürüyemiyor, gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Bak. Hiç şansı yürüyemiyor adam abi. Hiç. Kötü oynayıp yakalanıp ölüp millete küfür ediyor. Çok değişik bir server abi T R server'ı. Adam şunu diyemiyor. Abi ben bok gibi oynadım. Kusura bakmayın. Diğer işte öldü doğduktan sonra iyi oynayacağım diyemiyor. Sorsanız Faker'ı. Sorsanız Faker kardeşim. Yakalanıp ölüyoruz. Ana bacı millete sövüyoruz kardeşim. Nickimiz neymiş? Fab Campus. Lan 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 milyon aldım. Acımam. Hemen L B, hemen küfür edelim L B. L B ölmüş orada. Uuu hemen uuu, ana bacı. Uuu. Niye? Çünkü ana bacı sövünce maç kazanıyoruz arkadaşlar. Ana bacı böyle ağzı dolu küfredin ki hemen maç bitsin. Çete hemen çete spam. Ananı bilmem neyin hemen Allah kitap ana bacı hemen win. Ağırdan win. Bu, bu köpek gibi onun arkadaşlar. Oğlum adamı peynir ekmek niyetine yedim arkadaşlar. Fiora'yı peynir ekmek niyetine yedim. Gel buraya gel. Bir Tormain'imiz var ya maç. Sylas çağır. Sylas çağır keki Sylas çağır. Öyle elli beş tane Sylas genki çağır. Budur öyle ha. Yine küfürümüzü yedik arkadaşlar. Evet takımı taşıyoruz. Anamıza bacımıza küfürlerimizi yiyoruz. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel lan buraya. Anladı oğlum ya adam. Adam anladı. Yardıma gidelim ya. Sylas öldü. Aa iyi, Sylas öldü. Sylas bir tık smurflüyor gibi ya oyunu. Geldim. Kanka sen bir önüne bak istersen, ben seni slowladım çünkü. Sen bir yanlış sularda yüzüyorsun gibi sanki ha. Bir, oo bariyeri var, unuttuk bariyeri. Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi çok güzel çarsın ya. Bak, tit oldu, tit oldu. Çok aşırı tit oldu Fiora. Ağladın mı bebeğim ha? Ağlıyor musun? Ha? Bak dans ediyorum. Bak dans ediyorum. Ağlıyor musun? Oto atağı kapatalım abi. Ha? Dans edelim. Ha? Ağlıyoruz galiba. Hı? Ben şuraya kılıcımı bırakıyorum kardeşim, dans ediyorum. Gözüme takıyorum. Herkes keyfine bakacak abi. Yarın O T P'yim bu saatten sonra. Hadi eyvallah. Hop. Ha, hadi bakalım. Şş, alo. Rahatla lan. Bak sol bir koydum, adam gördünüz yürüyemiyor. <laughs> Tipe bak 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 bak. Title'ı bak. Bak bak bak. Bak Title'ı bak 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 bak. Bak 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 Title'ı bak bak bak. <laughs> Tit mi oldun sen? He? Titon mu çek? Titon mu çek? Ne? Kıyamam ben sana. Hmm.
Bu arada takımda kimse yardım etmiyor. Biri ileri biri geri yapıyor lan. Bana şimdi şey lazım. Sarak lazım. Kalkanımız A D'miz olacağı için bayağı bir bariyer alacağız oradan. Bir de toplu oynamak lazım ama orada Real'le şey girseydi bende bir tane skill'ler mikiller vardı. Amumu'ya güvenip girmesi lazımdı. L B'nin W atması lazımdı. Atmadı. İyi durumda bir de çocuk yani. Yapış ona kanka. Yapış ona kanka. Tamam ben... Oğlum çok saçma çar. Bir tane. Böyle çar mı olur arkadaşlar? Gözünü seveyim ya. Baksanıza adam yürüyüp yürüyüp kaçamadı. <laughs> Cana bak ya. Sen ne aptal bir şeysin. Diyot. Alaydım lan ben dedi. He. Hak etmiştim be kanka. İki kişi kestim be. He. Alaydım be, gideydim be. Çok saçma çar ya. Gideyim mi? Gideyim mi? Az korkuyorlar benden. Aa. Hop verdiğim slow'u silence'ı. Hadi bakalım. Yoksa yamuldu bak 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 bak. Selamünaleyküm kanka. Olmazsa sen olursun. Hadi bakalım. Bıraktım kılıcı abi. Ne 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 ne. Hadi oğlum. Oy. Lan kızdırmayın lan beni. Şunu tekleyin lan. Öl lan burada. Döne döne keserim oğlum. Ben daha size bırakın beni. Lan, lan, lan. <laughs> Oğlum çok bozuk ya. Şey değil mi? Bu şampiyonu bence Riot nerflesin ya. Bak dellendi adamlar. Bence nerflesin abi şampiyon. Ölmüyor, vuruyor, koşuyor, yavaşlatıyor. Şampiyon da her şey. Normalde dash atıp yavaşlatıyordu. Zaten şampiyon hızlı koşuyor için dash atmaya gerek yok. Dibine varıyorum adamın. İteme basıyorum. Adam kilitlendiği için böyle. Düşünsenize gerinsiniz ve adam sizden kaçamıyor. Olduğunuz yere dönebiliyorsunuz. Aşırı bozuk oluyor abi. Ammaya vereceğim lan garibanım. Uğraştı çabaladı lan en azından. Biraz geriden geliyor ama en azından beta takip ediyor. Evet, şu küfür edenleri hızlı reportlayalım arkadaşlar. Küfür hakaretten. Şöyle geri zekaları. Devri bu hale getiren geri zekalı kardeşlerimizi. Şunu da reportlayalım. Devam. Başı var küfür eden. Abi şuna bak. Herkes alalar başlar mesela. Aaaa! yedi kavurmuşuz abi. Dediğim gibi T R'de taşıyorsanız maç anınıza köreceksiniz. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Kendinize görüşürüz. Bay bay.